Rafadan Tayfa.
Selamun aleyküm.
Rafadan Rafadan'a karşı.
Run.
De yoruldum. Yumak, hadi dur lütfen.
Yok.
Şunun tatlılığına bak ne kadar sevimli.
Çok akıllı bir köpek.
Ver bakalım.
Acaba nereden gelmiş olabilir?
Bize bir şeyler anlatmaya çalış.
Aynen, aynen, aynen.
Bunu abilerime hemen anlatmalıyım.
Two hours later.
Oh my God!
Gördüğüm şeyi anlatınca çok şaşıracaksınız.
Vay canına. Ne diyor bu?
Abilerim, bir saniye mola verseniz de dinleseniz.
Yok.
Beni duyan var mı?
Bruh. Bruh.
Olmaz. Bu sayı kural dışı. O yüzden geçersiz.
Aynen aynen. Aynen.
E sahaya başka biri girdi.
Ya başka biri dediğin senin kardeşin sayılır, insan kardeşine başka biri der mi?
Gülle başka cisme temas ederse atış geçersizdir efendim.
Hocam cisim dediğiniz sizin hakem arkadaşınız be. Yazıklar olsun be, insan arkadaşına cisim der mi?
Başka biri mi? Ben kimseyi görmedim.
İşte. Akın bana engel oldu.
Ne yapayım?
Ama pes artık. Beni görmezden geldiğiniz yetmedi, bir de başka biri diyorsunuz.
Aa, Akın, sen ne zaman geldin?
Seni hiç alakadar etmez.
Sen de geliyorsun değil mi Akın?
Yok.
Ha? Kim bu çocuklar?
Hadi. Bana tanıdık geldiler ama çıkaramadım.
E gelirler tabii. Normal. Baksanıza size ne kadar
Bir de gözüm ısırıyor. Sanki bir süredir tanıdığım çocuklar.
Şaka yapıyorsunuz değil mi?
Biraz yavaş atsana.
Görmüyor musunuz?
Hey arkadaşlar.
Ha? Oluyor lan?
Basket topunuz güzel mi?
Oh my god.
Bizim çünkü.
Aynen aynen. Aynen.
Öyle mi?
Aynen aynen.
Bizim.
Bizim. Bizim.
Bizim. Bizim. Bizim.
Bizim. Bizim.
Bu sorunu çözmenin tek bir yolu var.
Ne yapayım?
Evet abilerim. Top kime ait sorununu çözmek için düzenlediğimiz mahalleler arası basketbol müsabakasına hazır mısınız?
Dünyanın sonu geldi. Buzullar buzullar. Her yer oldu buz gibi. Buzullar.
Hava atışı için hazır olun. Bir, iki, üç.
Harikaydın Kemal.
Harikasın. Paslar harikaydı.
Ne oldu böyle?
Kusura bakma ama sende biraz gerizekalılık var mı?
Öyle tak pat çat derken basketi atıverdi.
Şansları yaver gitti işte. Siz topu bana verin. Hayri topu adrese teslim eder.
Tam adrese teslim oldu hakikaten.
Postacı Hayri.
Adresi yanlış yazmışım.
Hey.
Amma şanslı.
Aynen, aynen.
Mert, bu sefer oyunu ben başlatayım. Siz pota altına geçin yeter.
E hadi bakalım öyle olsun.
Bruh.
Bakın, durum kötü. Acilen bir taktik uygulamamız gerekiyor.
E ne yapacağız?
Kemal, bütün sayıları o atıyor. Onu tutsak çok zor sayı atarlar.
Hmm. Peki o zaman kale surları gibi saracağız Kemal'in çevresini.
Selamun aleyküm.
Şimdi çıkın bakalım işin içinden.
Oh my God!
Ay.
Mola, mola alıyoruz.
Tabii efendim.
Arkadaşlar, toparlanmamız lazım.
E, Kemal'i tutarsak bu iş tamam demiştin Hayri.
Nereden bileyim öyle basket atabildiklerini?
Bu böyle gitmez.
Ne yapayım?
Takım gibi oynamıyoruz.
Plan yapıyorlar. Şunlara baksana.
Söylediklerim anlaşıldı mı?
Yok.
El ele verdiğimizde, birbirimizi kolladığımızda aşamayacağımız engel var mı?
Yok.
Biz kimiz?
Rafadan.
Aynen, aynen, aynen.
Duyamadım.
Rafadan.
Efendim?
Rafadan.
Bağırma lan milletin içinde!
Hadi arkadaşlar.
Bruh.
İyi misiniz?
Bir şeyiniz yok değil mi?
Neden sayı atmadınız ki?
Seni hiç alakadar etmez.
Hadi canım. Alt tarafı bir sayı.
Bir sayı deyip geçmeyin. Maçı kazanacaktınız.
Ve basket topunu.
Aslında basket topu yerine başka bir şey kazandık.
Hı? Ne kazandınız?
Üç tane yeni arkadaş.
Tabii efendim.